Herkese merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle yeni bir harf öğreneceğiz. Bu harfin adı N harfi. Harfimizi söylerken şöyle diyoruz. N, N. Hadi hep beraber tekrar edelim. N, N. Şimdi N harfiyle başlayan bazı kelimelere bakalım. Na, ne, N, nar, nazar boncuğu, nane, nar, nazar boncuğu. Duydunuz mu? Her birinde başta n sesi var. Nane, nar, nazar boncuğu. Şimdi hep birlikte N harfini yakından tanıyalım. Şimdi hep birlikte küçük N harfini tanıyalım. Küçük N, küçük N. Küçük N harfini nasıl yazıyoruz? Sadece iki adımda. Önce düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra da ikinci çizgimizi çiziyoruz ve küçük N harfimizi yazmış oluyoruz. Tekrar yazalım. Bir, iki. Sadece iki adımda küçük N harfimizi yazıyoruz. Şimdi kendimiz yazalım. Küçük N, küçük N, küçük N harfini yazmak işte bu kadar kolay. Şimdi büyük N harfine geçelim. Şimdi büyük N harfini öğrenelim. Büyük N, büyük N. Sadece üç adımda büyük N harfini yazıyoruz. Bir, iki, üç. Büyük N harfini nasıl yazdığımı gördünüz mü? Tekrar yazalım. Bir, iki, üç. Büyük N, büyük N. Şimdi kendimiz yazalım. Bir, iki, üç. Büyük N, büyük N. Büyük N harfini de öğrendiğimize göre şimdi küçük N ve büyük N harflerini tekrar görelim. Şimdi hep birlikte küçük N sesini ve büyük N sesini son kez tekrar edelim. Küçük N, büyük N, küçük N, büyük N. Küçük N sesini yazıyoruz. Küçük N, küçük N, büyük N. Sadece üç adımda büyük N harfini yazıyoruz. bir, iki, üç. Büyük N, büyük N. Küçük ve büyük N sesini de öğrendiğimize göre dersimizi bitiriyoruz. Küçük N ve büyük N harfini öğrenmek işte bu kadar kolay.